Özel tim dikkatli olun. Bugün önemli bir görevimiz var.
Ne görevi komutanım?
Bugün mafya zengin ailesini çökerteceğiz.
Bu görev için bizi mi seçtiler gerçekten?
Aynen öyle çocuklar. Şimdi hazırlıklarınızı yapın. Operasyona gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım. Alın beyler silahları, alın buradan alın.
Vay be, özel tim olduk artık. Mafya zengin ailesini çökerteceğiz.
Atlayın çocuklar arabaya, bekleyin. Geliyorum ben de.
Karabaş gel oğlum gel, koş koş.
Arkadaşlar bakın ben savaşta heyecanlanırım, tamam beni koruyun.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sen rahat ol. Merak etme, biz yanındayız komutanım, nereye sürüyoruz?
Şehrin dışında eski bir depo var. Oradan ihbar geldi. Mafya zengin ailesi orada olabilirmiş. Onları bugün orada suçüstü yakalayacağız ve içeriye tıkacağız. Bekle mafya zengin ailesi. Özel tim geliyor, bekle.
İşte depoya geldik. Silah ticaretini burada yapacağız. Git oğlum biraz daha git, şu ileriye koy, kamyon önünde kalsın.
İşte mafya zengin geldi. Ticaretimiz başlayacak birazdan. Çok para kazanacağız zengin seninle, çok.
Ahmet, bagajdan paraları al oğlum.
Emredersin patron, alıyorum hemen. Oh paralara bak, keşke bunda benim olsa ya.
Beyler dikkatli olun, polis baskını yiyebiliriz. İki kişi kapıda dursun. Diğerleri benimle gelsin.
Emredersiniz Rüzgar Bey efendim, biz ikimiz kapıdayız, siz girin. Vay vay vay, kimleri görüyorum, hoş geldiniz Zengin Bey.
Hoş bulduk Mehmetciğim, hoş bulduk.
Sade Mehmet değil, Barut Mehmet ben.
Aynen aynen, Barut Mehmet, hazır mı silahlar?
Sen paradan haber ver, silahlar her zaman hazır.
Para da hazır, sen merak etme. Önce silahlarını kontrol edelim bakalım, çalışıyor mu?
Aa, ne yapıyorsun lan manyak?
Güzel çalışıyormuş, güzel. Tamam alıyoruz. Oğlum paraları koy şöyle ortaya.
Adama bak, silahları benim üzerime test ediyor.
Rıdvan, koy oğlum paraları ortaya.
Emredersin patron, buyurun paralarınız burada. Güzel güzel. İsmail Hakkı, al oğlum paraları arkaya götür.
Çocuklar silahları kamyona yükleyin, biz arkadayız. Barut Mehmet, seninle daha çok işimiz var, çok.
İşte depoya geldik. Özel tim operasyon birazdan başlayacak. İçeride kim var kim yoksa hepsini istiyorum. O zengin ailesine de zarar vermemeye çalışın. Onları canlı istiyorum. Hadi başlıyoruz.
Komutanım Karabaş ne olacak, o da bize mi geliyor?
Evet, Karabaş içeride bize yardımcı olabilir.
Merak etmeyin komutanım, hepsini yakalayacağız, hepsini.
Tamam tamam bebek de göz var mı oğlum?
Lan şu yandan ses mi geliyor? Yok lan, köpek möpek vardır, bir şey yok, baktırma şimdi bana.
Hadi yine o zaman arkadaşlar başlıyoruz. Kaldırın ellerinizi özel tim.
Baskın var, baskın var. Aa!
Tamam burası temiz.
Dikkatli olun çocuklar, içeriye giriyoruz. Unutmayın, zengini canlı istiyorum.
Saklanın lan, baskın var, baskın var.
Kaldırın lan ellerinizi, özel tim geldi, kaldırın ellerinizi.
Dikkatli olun, çok güzel silahları var, dikkatli olun.
Hadi çıkart bakalım o kafanı, çıkart.
Özel tim arkaya dikkat edin. Size teslim olun demiştik. Karabaş yakala oğlum yakala, ileride bir tane var.
Hoş hoş, bu nasıl bir köpek, bırak beni bırak. Patronu kaçırın kaçırın. Barut Mehmet abi sen kaç, biz onları oyalıyoruz. Burası çok karışacak çok, kaç arkadan kaç.
Babacım baskın var, çıkalım.
Hayır, içeride mallar kaldı.
Bırak şimdi mal zengin. Özel tim gelmiş, baskın var.
Yürüyün kaçalım, onları durduramayız.
Size teslim olun diyoruz, teslim olun. Yoksa çok kötü olacak, çok kötü olacak, teslim olun.
Kanka bunların teslim olacakları yok. Saldırın üstlerine gidiyoruz.
Komutanım arkadan biri kaçtı. Ha? Kim kaçtı? Zengin mi kaçtı?
Yürüyün çabuk çabuk çıkalım buradan çabuk.
Kaçacak bir yerimiz yok. Özel tim peşimizde.
Ha? Zengin durun, kaçmayın. Teslim ol zengin, teslim ol.
Ha? Manyağa bak, arabaya sıkıyor, bas oğlum bas. Fakir mi lan o?
Hayır, araba kurşun geçirmezmiş, gel buraya gel. Hiçbir yere kaçamayacaksın zengin, hiçbir yere. Eninde sonunda seni yakalayacağım.
Babacım atlattık galiba, nereye süreyim?
Sür oğlum sür, güvenli bir yere sür.
Siz artık çok oldunuz, al sana. Beyler iki kişi kaldılar, burası temiz. O ikisini de indirelim, sonra çıkacağız buradan, hadi.
Arkadaşlar iyi misiniz? Hayır ya, tek alma.
Çocuklar içerisini temizlediniz mi?
Temizledik komutanım ama mafya zengini bulamadık.
Mafya zengin galiba kaçmış komutanım.
Kaçtı kaçtı, gördüm. O Barut Mehmet midir nedir, onunla beraber kaçtılar.
Komutanım şimdi ne olacak? Hayır ya, nasıl kaçar nasıl?
Merak etmeyin özel tim, onu yakalayacağız. Arkadaşlar sizce özel tim mafya zengini yakalayabilir mi? Yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Komutanım peki şimdi gidiyor muyuz o zaman?
Evet, burada işimiz bitti, gidiyoruz. Ah be Karabaş, ah be Karabaş. Nasıl yakalamadık o mafya zengini, nasıl? Sen de haklısın gerçi, arka kapıyı tutmayı unuttuk.
Ha, şunları yapıştıralım şöyle her yere de tamam.
Ali kanka ben de buraya yapıştırıyorum, sonra ağaç kaldı, onu da yapıştıracağım, sonra bitecek.
Bebek Tepegöz nerede? O da bitirdi mi?
Bilmiyorum kanka bilmiyorum, arka sokaklara koyuyordu galiba o da.
Neyse gel biz fakir komutanın yanına gidelim.
Ulan ya sabahtan beri her yere bir şey yapıyoruz. Bıktım şu zenginden ya. Bıktım, yakalayamadık gitti.
Ha evladım, o ne lan öyle?
Mafya zengini arıyoruz amca. Görürsen bize söyle tamam mı?
Mafya zengin mi? Tamam tamam söylerim.
Ali, Hasan bitirdiniz mi oğlum, astınız mı her yere? Ne olursa olsun sen bu gece bu şehre geleceksin zengin. O zaman yakalayacağım seni.
Komutanım ben de bitirdim. Astım ben yeni verdiğiniz pankartları.
Güzel güzel, aferin çocuklar size, aferin. Diğerleri de geldi bak.
Komutanım söylediğiniz her yere astık. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bekleyeceğiz. Barbie'ye baktık, Barbie evde. Zengin gelip onu kaçırmak isteyecek.
Doğru tabii ya, Barbar'ın karısıydı değil mi?
Öğrenemedim bebek de göz şimdiye kadar.
Zengin bu gece o zaman gizli gizli gelecek Barbie'yi kaçırmak için.
Aynen öyle, biz de onu yakalayacağız.
Vay be komutanım, siz çok zeki adamsınız ya.
Arkadaşlar özel tim olmamızı beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Hadi çocuklar atlayın arabaya, o zaman merkeze geçelim, hazırlıkları yapalım bu gece için.
Rüzgar saklan saklan. Tamam tamam geçti geçti, gel gel.
Babacım annemi nasıl alacağız ya, yakalanacağız bence.
Yürü oğlum yürü, helikopter ayarladım. Evin üstünde bekliyor, alıp kaçacağız.
He babacım helikopter mi ayarladın gerçekten mi? He babacım şunlara bak, senin fotoğrafın değil mi bu?
Beni yakalamak için her yere fotoğraflarımı asmışlar. Ama yakalayamayacaklar beni, yakalayamayacaklar. Koş hadi koş.
Oh işte geldik evimize babacım, annemi alıp hızlıca çıkalım, korkuyorum.
Sus Rüzgar sus sus. Gel çabuk gel, biri görecek şimdi, gel gir içeriye.
Oh be geldik babacım, helikopter yukarıda kesin değil mi? Yukarıda kesin. Eyvah eyvah. Bütün televizyonlarda zenginin fotoğrafı var. Zengin neredesiniz ya?
Barbie Barbie buradayız aşkım, buradayız.
He zengin sen Şehre nasıl geldin? Yakalayacaklar seni. Bütün polisler seni arıyor.
Biliyorum biliyorum.
Anneciğim eşyalarını topla gidiyoruz. Yukarıda helikopter hazır. Ne? Helikopter mi? Gerçekten mi?
Evet evet her şeyi hazırladım, kaçıyoruz buradan. Hadi Barbie hadi, elini çabuk tut, zamanımız yok, çıkmamız lazım acilen.
Zengin zengin sizi görmedi gibi değil mi kimse? Kimse görmedi. Yok anneciğim yok, kimse görmedi. Gizli gizli geldik biz, çabuk çabuk hadi.
Barbie değerli bütün eşyalarını yanına al. Ben de şu kasadan paraları alacağım. Rüzgar gel oğlum gel, yardım et bana. Şu kasadan paraları alalım çabuk çabuk hadi.
Babacım neye yardım edeyim? İki çanta paramız kalmış sadece ya.
Hayır hayır unuttum. İş yerinde diğer paralar. Neyse şuradan bir yana çıkalım da alırız o paraları da.
Anneciğim hadi hadi. Tamam oğlum tamam, hazırlıyorum işte, şu elbisemi de alayım. Şu güzel oluyordu bana, tamam şunu da alayım. İşte şunları şöyle koyayım şuraya hemen.
Rüzgar bağır şu annene hadi.
İşte başlıyoruz. Özel tim hazır mısınız?
Aha vay be, özel tim de geldi işte.
Beyler eminsiniz değil mi? Mafya zengin içeride, eminsiniz değil mi?
Eminiz komutanım, gördük içeride.
Çocuklar giriyoruz içeriye.
Emredersiniz komutanım, yakalayalım artık şunu.
Hadi o zaman giriyoruz.
Ha? Hayır hayır baskın var baskın var Rüzgar, hızlı olun hızlı olun.
Ne baskını zengin, ne diyorsun sen, ne baskını?
Aşağıda polisler, özel tim, her şey var.
Babacım yakalandık mı babacım?
Hadi çocuklar yürüyün, giriyoruz içeriye. Kaçırmayacağız bu kez onları, kaçırmayacağız.
Mafya zengin ailesi, kaldırın ellerinizi. Özel tim geldi.
Özel tim kaldırın ellerinizi, teslim olun.
Komutanım burası temiz, burada kimse yok.
Hasan durum ne, orası temiz mi?
Görmüyor musun kanka, tertemiz işte, kimse yok. Hayır ya, yine mi kaçırdık bunları, yine mi kaçırdık?
Komutanım mutfak tarafı da temiz.
Çocuklar bekleyin burada, kimseyi sokmayın, ben gidiyorum üst kata bakacağım. Kesin üst katta bir yerde bunlar. Daha önce seni kaçırdım, şanslıydın ama bu sefer seni kaçırmayacağım zengin.
Aşağıdalar, içeriye girdiler, yürüyün çabuk yukarı, yürüyün, helikopter bekliyor, yürüyün hadi.
Ha? Teslim ol zengin, hiçbir yere kaçamayacaksın. Gel buraya mafya zengin, işini bitireceğim, işini bitireceğim, hiçbir yere kaçamayacaksın.
Rüzgar Bey, Barbie Hanım atlayın hadi atlayın, kalkış hazırız. Zengin Bey nerede?
Barbie, Rüzgar binin hadi binin, geldim ben de geldim.
Hazır mıyız Zengin Bey, kalkıyorum.
Kalk hadi kalk, merak etme Barbie, korkma, kurtulacağız buradan, kurtulacağız.
İşte gidiyoruz.
Ha? Hayır kaçıyorlar, durun, teslim olun, durun.
Seni alamam senin kadar alttan. İzliyorum seni şu andan katafalktan sesleniyorum.
Fakir komutan helikopter atladı.
Komutanım kafayı mı yediniz, ne yapıyorsunuz?
Hı, yakalayacağım sizi. Hı.
Oh be, kurtulduk kurtulduk. Yaşasın.
Özel timmiş oğlum, siz bizi biraz zor yakalarsınız, zor.
Hı, kaldırın elleri, özel tim.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Ha, fakir bu fakir.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız, hiçbir yere, işiniz bitti, al ulan sana.
Hayır babacım, koruma vuruldu, düşüyoruz babacım, düşüyoruz.
Ha, hayır.
Aa, başım. Aa, başım. Aa, ayağa kalkamıyorum.
Ah, oğlum ah.
Ha, oh, kafam, ne oldu bize, ne oldu? Ha, kaza yaptık. Oh, kolum, özel tim burada, kaçın kaçın.
Hı, zengin hiçbir yere kaçamayacaksın, dur teslim ol.
Asla teslim olmayacağım, asla. Ha? Ah.
Seni uyarmıştım, al sana.
Oh, ayağım, fakir sensin.
Sakın ters bir hareket yapma zengin, siz ikiniz kalkın ayağa, kalkın çabuk.
Tamam tamam, teslim oluyoruz.
İmdat ayağım ayağım.
İşte bu kadar. Yakalandınız mafya zengin ailesi.
Hayır, sen nasıl özel tim oldun nasıl?
Mafya zengin ailesini durdurmamız için bizi özel olarak seçtiler. Biraz zor oldu ama başardık sonunda.
Çok zengin olacaktın. Her şeyi batırdın her şeyi.
Bırak bizi lütfen, gidelim.
Evet gideceksiniz ama hapse gideceksiniz.
Ne? Dur yapma, hayır.
Arkadaşlar sonunda mafya zengin ailesini yakaladık. Yakalamamızı beğendiniz mi? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Bacağım bacağım, fakir hastaneye götür bari.
Sus sen sus. Arkadaşlar böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bu videoyu da herkes en yakın arkadaşına göndersin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.